İyi günler. Bugün size yatırımlarda devlet yardımları hakkında kararda, başka bir ifadeyle yatırım teşvik uygulamalarında yirmi bir Ağustos iki bin yirmi tarihli resmi gazetede yayınlanan yirmi Ağustos iki bin yirmi tarihli ve iki bin sekiz yüz kırk altı sayılı Cumhurbaşkanı kararı yapılan yeni düzenlemeden bahsedeceğim. Bu düzenleme ile bölgesel teşvik uygulamaları kapsamında illerde bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren değişiklik yapılmıştır. Yatırım teşvik sistemi konusunda düzenlenen sekiz videomuzun altıncısında bölgesel teşvik uygulamaları konusuna ayrıntılı yer verilmişti. Burada tekrar aynı konudan bahsetmeyip yeni yapılan değişiklikler hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Yeni kapsama giren iller birinci bölgede Tekirdağ, ikinci bölgede Balıkesir, Bilecik, Karabük ve Manisa, üçüncü bölgede Düzce, Kırıkkale, Kütahya, Rize ve Adana, dördüncü bölgede Aksaray, beşinci bölgede ilave edilen bir ilimiz yok. Altıncı bölgede yeni kapsama alınan il Adıyaman. Bu düzenlemelerle bölgesel teşvik uygulamaları kapsamındaki destek unsurları olan K D V istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, vergi indirimi, sigorta primi işveren hisse desteği, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı bölgelerde faiz desteği, yatırım yeri tahsisi, altıncı bölgede sigorta primi desteği ve gelir vergisi stopajı desteğinden yararlanan iller sıralanmaktadır. Birinci bölge otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar Ankara, Antalya, Bursa, Eskişehir, İstanbul, İzmir, Kocaeli, Muğla olarak belirlenmişken bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren bu illere Tekirdağ'ın ilavesi söz konusu olmuştur. Tekirdağ daha evvel ikinci bölgedeyken yeni yapılan sosyoekonomik gelişmişlik endeksine göre bir üst sınıfa çıkmak durumunda kalmıştır. Bu bölgede K D V istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, vergi indirimin yatırıma katkı oranları, organize sanayi bölgesi ve endüstri bölge dışında yüzde on beş, organize sanayi bölgesi ve endüstri bölge içinde yüzde yirmi oranında, sigorta primi işveren hisse desteği endüstri bölge içi veya dışı diye değişmektedir. Organize sanayi bölgesi içinde üç yıl, bölge dışında iki yıllık bir süreyle yararlanmaktadır. Yatırım yeri tahsisi mümkündür. Faiz desteği, sigorta primi, işçi hissesi desteği, gelir vergisi stopajı desteği birinci bölge kapsamında yararlanmak mümkün değildir. İkinci bölge otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar Adana, Aydın, Bolu, Çanakkale, Denizli, Edirne, Isparta, Kayseri, Konya, Sakarya, Tekirdağ, Yalova olarak belirlenmişken bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Adana ikinci bölgeden çıkıyor, üçüncü bölgeye geçiyor. Bir alt bölgeden yani üçüncü bölgeden de ikinci bölgeye Balıkesir, Bilecik, Karabük ve Manisa geçiyor. Artık Balıkesir, Bilecik, Karabük ve Manisa bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren ikinci bölge kapsamındaki iller içerisinde yer alıyor. Hangi destek unsurlarından yararlanır diye bakacak olursak K D V istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, vergi indirimi yatırıma katkı oranları bakımından organize sanayi bölgesi ve endüstri bölge dışında yüzde yirmi, organize sanayi bölgesi ve endüstri bölge içinde yüzde yirmi beş oranı. Sigorta primi işveren hisse desteği üç yıl ve beş yıl olarak belirlenmiş, yatırım yeri tahsisi söz konusu, faiz desteği, sigorta primi işçi hisse desteği, gelir vergisi stopaj desteği ikinci bölge kapsamında desteklenen unsurlar arasında yer almamaktadır. Üçüncü bölge kapsamına otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar Balıkesir, Bilecik, Burdur, Gaziantep, Karabük, Manisa, Mersin, Samsun, Trabzon, Uşak, Zonguldak dahil edilmiş bulunurken bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren üçüncü bölge kapsamına ikinci bölgeden Adana, dördüncü bölgeden de Düzce, Kırıkkale, Kütahya ve Rize ilave edilmiştir. Adana, Düzce, Kırıkkale, Kütahya, Rize artık üçüncü bölge teşviklerinden yararlanacaktır. Üçüncü bölge destek unsurları K D V istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, vergi indirimi, yatırıma katkı oranları yüzde yirmi beş ve yüzde otuz, sigorta primi işveren hissesi beş yıl ve altı yıl, yatırım yeri tahsisi söz konusu, faiz desteği iç kredilerde üç puan, döviz, döviz endeksli kredilerde de bir puan olarak uygulanmaktadır. Sigorta primi işçi hissesi desteği ve gelir vergisi stopaj desteği üçüncü bölgede desteklenen unsurlar arasında yer almamaktadır. Dördüncü bölge otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar Afyonkarahisar, Amasya, Artvin, Bartın, Çorum, Düzce, Elazığ, Erzincan, Hatay, Kastamonu, Kırıkkale, Kırşehir, Kütahya, Malatya, Nevşehir, Rize ve Sivas olarak yer almakta iken bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Aksaray dördüncü bölgeye ilave edilmekte. Düzce, Kırıkkale, Kütahya, Rize bir üst gruba üçüncü bölgeye geçmektedir. Aksaray yeni ilave edilen dördüncü bölge ilidir. Destek unsurları burada da K D V istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, vergi indirimi oranları, yatırıma katkı oranları olarak yüzde otuz ve yüzde kırk, sigorta primi işveren hissesi desteği altı yıl ve yedi yıl, faiz desteği iç kredide dört puan, döviz ve döviz endeksli kredide bir puan olarak belirlenmiştir. Sigorta primi, işçi hissesi desteği ve gelir vergisi stopajı desteği de dördüncü bölgede söz konusu değildir. Beşinci bölge iller arasına otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle Adıyaman, Aksaray, Bayburt, Çankırı, Erzurum, Giresun, Gümüşhane, Kahramanmaraş, Kilis, Niğde, Ordu, Osmaniye, Sinop, Tokat, Tunceli ve Yozgat dahil bulunmaktaydı.
Yeni yapılan düzenlemeyle beşinci bölgeye yeni bir ilave söz konusu olmamıştır. beşinci bölgede yer alan Aksaray bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren bir üst bölgeye, dördüncü bölgeye, Adıyaman ise bir alt bölgeye, altıncı bölgeye geçen iller olmuştur. beşinci bölgedeki destek unsurları K D V istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, vergi indirimi yatırıma katkı oranları yüzde kırk ve elli olarak, sigorta primi işveren hissesi desteği yedi yıl ve on yıl olarak uygulanmakta, yatırım yeri tahsisi söz konusudur. Faiz desteği iç kredide beş puan, döviz ve döviz endeksli kredide iki puan olarak uygulanmaktadır. Sigorta primi işçi hissesi desteği, gelir vergisi stopajı desteği bu bölgede, beşinci bölgede söz konusu değildir. altıncı bölge kapsamına giren iller otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar Ağrı, Ardahan, Batman, Bingöl, Bitlis, Diyarbakır, Hakkari, Iğdır, Kars, Mardin, Muş, Siirt, Şanlıurfa, Şırnak, Van, Gökçeada ve Bozcaada olarak belirtilmiştir. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren bu illere ilave olan tek il Adıyaman'dır. altıncı bölge kapsamına giren illerin destek unsurları K D V istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, vergi indiriminde yatırıma katkı oranı yüzde elli ve elli beş, sigorta primi işveren hisse desteği on yıl ve on iki yıl, yatırım yeri tahsisi söz konusu, faiz desteği iç kredide yedi puan, döviz ve döviz endeksi kredide de iki puan, sigorta primi işçi hissesi desteği on yıl, gelir vergisi stopajı desteği de on yıl olarak altıncı bölgede uygulanmaktadır. Bölgesel teşvik uygulamalarına sağlanan destek unsurlarına birlikte bakacak olursak, birinci ve ikinci bölgeler faiz desteği, sigorta primi işçi desteği ve gelir vergisi stopajdan yararlanmazken bu kapsamdaki tüm destek unsurlarından yararlanan bölge altıncı bölge olmaktadır. Evet, yapılan son değişiklikle on iki ilde değişiklik yapılmış. Adana ikinci bölgeden üçüncü bölgeye, Adıyaman beşinci bölgeden altıncı bölgeye alınmıştır. Uygulama tarihi bir Ocak iki bin yirmi bir'dir. Adana ve Adıyaman daha yüksek oranlarda ve sürelerde teşviklerden yararlanma imkanına sahip olmuştur. Buna karşılık on il Tekirdağ, Balıkesir, Bilecik, Karabük, Manisa, Düzce, Kırıkkale, Kütahya, Rize bölgeden bir üst bölgeye geçmiş olmaktadır. Böylelikle bundan sonra bir Ocak iki bin yirmi bir'den itibaren müracaat edip belge alan yeni teşvik belgesi kapsamı yatırımlar bakımından bir üst bölgenin imkanlarından yararlanacak. Bu demek daha düşük oranlı ve süreli imkanlar söz konusudur. Daha yüksek imkanlardan yararlanan yeni düzenlemeyle Adana, Adıyaman illeri olmaktadır. Sorular olabilir aklımıza gelecek. otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar alınmış mevcut yatırım teşvik belgelerine hangi bölge teşvikleri uygulanacaktır? Bir alt bölgeye geçen illerdeki Adana veya Adıyaman'da yapılan yatırımlardan hangi tarihten sonra alınan belgeler yararlanabilecektir soruları gelebilir. Veya bir üst bölgeye geçen illerde Tekirdağ, Balıkesir, Bilecik, Karabük, Manisa, Düzce, Kırıkkale, Kütahya, Rize, Aksaray yapılan yatırımlar bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden önce alınan belgeler hangi bölge teşviklerinden yararlanabilecek? Yeni bölge kapsamına daha üst bölgeye geçmeleri nedeniyle oranlarında bir indirim söz konusu olacak mı? Soruları aklımıza gelebilir. Veya bir alt bölgeye geçen illerdeki yatırımlardan gene iki bin yirmi birden itibaren alınan belgeler yararlanabilecek mi? Sorularınız olabilir. Bir alt bölgeye geçen illerdeki yatırımlardan bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden önce alınan belgelerin yararlanıp yararlanmayacağı konusundaki sorularınız için bize dönüş yapabilirsiniz. Sorularınıza ve yorumlarınıza yorumlar bölümünden cevaplarımız olacaktır.